Teli.
Metresini, taklasını diyordun.
Taklasında metresinde de yol açacak varsa gelsin karşıma. Kuşunda da say, saysın taklaların her birini.
Sayacak adam varsa. Sayabilir mi yani?
Sayamaz, öyle bir imkanı yok. Gelsin saysın.
Kaç met peki kaç metreye gidiyor tahminince?
En azından yüz elli iki yüz metre uçurtacağız. Belki de kilometrelerce. Sıkıntı yok.
Yani daban taklasını vurdu mu bir kilometre gider.
Bakacağız, kilometreler açacak. Takla atarak çıkmazsa bu kuşu ona vereceğim. Ama kuşuna güvenip de atarım der de burada
Kaç metre çıkar?
göklere kadar sıkıntı yok.
Kaç kilometre?
Yaklaşık iki kilometre çıkacak.
Yaklaşık iki kilometre.
Aynen.
Kaç takla atar?
Milyonlarca. Getirsin kuşumun burada. Gümanan varsa kuşuna kralına kadar atalım abiciğim.
Kaç yıldır kuşçusunuz beyefendi?
Abiciğim yirmi beş seneden beri bakıyor. yirmi seneden beri bakıyor. on yaşımdan beri malımız vardı, kuşumuz vardı.
yirmi sene.
Ondan beri bıraktım ama tekrardan efsane geriye döndü. Aldığım kuşu görüyorsun. Varsa kuşuna güvenen ortaya taksi koyacak.
Peki o kuşun rengi ne?
Rengi mi? Rengi neydi bunun?
<laughs>